Merhaba, Birmot Adana Şubesi'nde sigorta departmanında çalışmaktayım. İsmim Aynigül. Bugün sizlere Fiat marka araçlar için özel olarak tasarlanan Fiat Kasko Poliçesi hakkında bilgi vereceğim. Fiat Kasko Poliçesi'nde aracınız oluşabilecek tüm hasarlara karşı güvence altında. Oluşan tüm hasarlar Fiat yetkili servislerde yapılmaktadır. 2000 TL altındaki onarımlarda ekspere gerek duyulmaksızın işlemlere başlanır. Bu da onarımların daha hızlı sonuçlanmasını sağlar. Fiat Kasko yaptırdığınızda aracınız Fiat yetkili servislerde orijinal yedek parça ile yetkin personeller tarafından hizmet alma avantajı sağlar. Ayrıca Otokoç Sigorta olarak trafik ve kaskoda yanınızda olduğumuz gibi DASK, konut ve sağlık poliçesinde de yanınızdayız. Detaylı bilgi için showroom'umuzda bekliyoruz.